Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ramazan. Bugün sizlerle birlikte PUBG'de 60-90 FPS almayı göstereceğim. Öncelikle şu aşağıda verdiğim uygulamayı indiriyoruz. iPad VM diye. Ondan sonra ise PUBG lazım. Başka bir şeye gerek yok. En başta iPad VM'e gireceğiz. Şu anda açık bende. Şu şifre isteyecek sizden K diye. Şura şu üst kısımda D, G, N 3 tane O. Hepsini büyük harfle bir şekilde yazıp login'e basacağız. Ondan sonra şu sağ tarafta global filan Korean filan yazın, diğer tarafında olan stop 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 yazıyor ya. Şu 3 yere de bir kere basacağız. Ondan sonra aktifleşmiş olacak. Bir daha girmemize gerek kalmayacak. Telefon arka planda durmasına yetecektir. Ondan sonraki şeyimiz ise PUBG'ye gireceğiz. PUBG açılmasını bekleyelim. Evet, giriyoruz. Açılmak üzere. Evet, açıldı PUBG'miz. Buradan da şu sağ üç nokta tıklayıp bir saniye şunu aşağı çekeyim. Ayarlara basıyoruz. Ayarlara geliyoruz. Biraz oyunun sesini kısayım. Ayarlardan da kontroller kısmına gelip, kontroller değil pardon, grafikler kısmına basıp şuradan en alt kısmında şu aşırı yüksek filan yazıyor ya. Bu normalde yükseğe kadar var. Yüksekten sonrası yok. Yok pardon. Aşırı yükseğe kadar var. Aşırı yüksekten sonrası yok. Bunu 90 FPS'e alıyoruz. Ondan sonra benim tercihim akıcı olmasını seçin. Ondan sonra renkli filan bunları geçin. İşte tamam. Bu kadar. Şu anda telefonumuz 90 FPS alacaktır. Rastgele bir şeye girelim. Arenaya girelim. Zaten oyuna başlar başlamaz göreceksinizdir.
Seçin. Tek olsun. Girelim. Girdiğimiz gibi zaten ekran hızından anlayacaksınızdır. En yavaş telefon bile çok hızlı bir şekilde girecektir. Evet, girdik şu anda. Ve etrafı görüyorsunuz. Hiç kasma yok. Bir şey yok. Hareketlenme hiçbir şey yok.
Hareket
Şu sesi de kapatalım. Ve hatta yapmadığınız zamanı bile göstereyim. Kaçta olur? Genelde bu ortada olur. Ayarla. Şu şekilde. Donma oluyor ekranda. Ve bunu yaptıktan sonra ise şu şekilde oynayabilirsiniz. Çıkış yapalım. Eksi yemeyelim maksat. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Dediğim gibi zaten size örnekli olarak anlattım. Yapmanız gereken bunlardı. Başka bir şey yoktu. Bu arada uzun zamandır yokum YouTube'da. Bir aşağı like atarsanız sevinirim. Videomuz öne çıksın ki daha çok izlenirse başka hilelerim de var. Onları da paylaşabilirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Paylaşırsanız daha güzel olur. İyi günler. Kendinize iyi bakın.